Herkese merhaba arkadaşlar. Nether Games sunucusuna girdim. Ee, P V P atmayı deneyeceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi e, P V P atacağız. Düelloya gireceğim. Bedwars falan oynamayacağım. Şimdi geçelim. Arkadaşlar bir tane de tekstür indirdim. sekiz seviyeyim. Çok da iyi oynamıyorum ama bir yine de deneyeyim diye hmm, girdim. Ee, şey arkadaşlar bir dakika internet. Arkadaşlar oyun başlamış. Ee, tamam şöyle bir yiyelim. Adamın üstüne koşan kırılmazlık bir büyüsü var. Evet arkadaşlar iyi oynuyoruz. Ee, hadi geber. Oo, kötü oldu. Allah lan. Çüş. Oha oha. Arkadaşlar makro kesinlikle. Kesinlikle makro oldu belli. Neyse arkadaşlar. Biliyorsunuz ki daha ilk turumuz olabilir yani ilk turdan bu kadar. Evet arkadaşlar. Şimdi play again diyelim. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar şu zamandır video atamıyorum. İşlerim çıkıyor, hastalandım falan. Derken işte artık video atmaya başlayacağım gibi. Neyse arkadaşlar. Ay. Tamam birazcık kaçalım. Neyse. Bildiğiniz gibi e, kötüyüm dedim. Çok da iyi değilim. Ya e, klavyeli bu. Ben bunu nasıl alayım? Jitter yapacak direkt. Evet arkadaşlar ya batırcı ya da jitter yapıyor. Ya batır ya da jitter yapıyor. Allah Allah.
Of, sen kimsin abi? Neyse bekleyeceğiz mecbur. Oyun da kasıyor. İnternetim de çok iyi değil. İnternete bir şeyler oldu şu zaman son zamanlardır. Abi of. Bu ne ya, oyun yüklenmiyor. Hop. Yan lan artık. Ama çüş. Git. Gider misin? Arkadaşlar arkadan ses geliyor. Kaç kere kardeşimi uyardım. Hep ses çıkartıp duruyor valla. Ben de bıktım artık. Ben video çekerken ses çıkartmasın. Yan lan yan. Arkadaşlar vuramıyorum adama. Of artık ya. Ya yeter da. Benden günah gitti oldu. Ya çüş. Arkadaşlar sinirleniyorum. Sinir krizi geçireceğim. Çabuk kaç, çabuk kaç. İki tane daha ya da bir tane ölürüm. Ya, oha kaçamadım. Hop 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 hop. Şöyle. Arkadaşlar vallahi. Bak. Arkadaşlar yani öldüğüme bakmayın. Çünkü oynayamıyorum. Eskiden hep P V P atardım Minecraft'ta. En iyisiydim. Çok iyi oynardım. Şu an artık acayip kötüleştim. Çünkü kaç yıldır oynamıyorum yani. Özür dilerim yani kötüysem de. Video kötü olursa.
Şunu ya. Şunu at. Evim bu ne? Çanklar yüklenmiyor belli. Heh, vurduk. Hop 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 hop. Buraya gelmesine izin yok. Oyun kasmasa vuracağım. Ben niye tekstür kurdum ki? Geber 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 geber. Arkadaşlar vallahi ben bıktım. Video kapatıp gidesim geldi artık. Neyse. Bekliyorum. Evet. Bu sefer geberteceğim onu, gel. Gel gel. Yeter bak. Vallahi yeter. Adam gep yemeden. Vallahi yeter da. Hadi öl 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 öl. Vuruyorum abi. Geber. Yes. Ok ok at ok at. Yemek yemek ye. Of. Lan yürü. Oh. Gel vur, gel vur. Gel. Hop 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 hop. Hadi hadi. Elimden kayma. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz.